Niye gel? Bakın şurada köpek yallığı. Arkadaşlar köpekleri eskiden böyle taşlarda yallıyorlarmış. Doğal olanı yiyorlar şimdi anne. Bunu yiyen bakkaldakileri beğenmez, markettekini. Bir oy kullanmaya motoruyla köye gitmiş gelmiş. Çamurda yağmurda helal olsun.
Herkese selamun aleyküm. Ben Mehmet Tınastepe.
Ben de Ahmet Emin Uğurlu.
Bugün çocuklarla eğitimdeyiz. Kahvaltı eğitimi veriyoruz. Ahmet Emin, sen şunda en çok neyi seviyorsun?
Peynir severim, kaymak severim.
Kokmuyor değil mi? E niye bu şehirdeki çocuklar kokuyor diye bunu?
Onlar kendi seviyene göre şey yapıyorlar herhalde, bilmiyorum ama kokmaz. Çok DAĞDAYAŞAM yani, dağlar yani e, daha doğal yani hani.
Daha lezzetli.
Evet, daha lezzetli.
Tabii. Onlar...
Doğa.
Oo. Oh oh, böyle canları yerken gördü mü hanım ana bizim yiyesimiz falan gelmiyor zaten. İlk önce
Çocuklar yedim, kendin doyuyorsun zaten.
çocuklar yedi mi onlar yiyor. Böyle küçüklükten alıştırıyoruz.
Yen yen.
Ee, şöyle koyun kaymağı, koyun peyniri, DAĞDAYAŞAM sucukları, bir de bizim dağ yumurtaları.
Yetmezse bir daha yapıvereceğim.
Ee, güzel bir
Tavuklarımızı ben.
Ahmet Emin bugün bizim misafirimiz. Ee, gezmeye gelmiş burayı. Her şeyi yakından görmek istemiş. Bugün Mehmet'le beraber ikisi sabah şimdi kahvaltılarını başladılar. Ondan sonra gün içinde yine kesitler gelecek. Yen yen hadi. Bak görüyor musun?
Yiyin. Koyun sağımına koyun tutacaksınız.
Ahmet Emin bak. Koyun sağımını öğreteceğiz.
Birazdan.
Hanım ana bunlara.
Tamam.
Bizim gençten alttan gelen öğrensin.
Şimdi, şimdi tutuverecekler bir sabah ama.
ÇOBANLARA kız vermiyorlar diyorlar. Siz çoban olacağız diyorsunuz. Şimdi bu nasıl olacak bu iş?
Her türlü olur.
Kız bulabileceğiniz mi?
Evet. Buluruz.
Ha?
Buluruz.
Mehmet.
Ama salonlarda ben çalışıyorum da kız, kızım edeceğim.
Evlenmeyeceksiniz. Olur mu lan evlenmeden? Gelecek neslimizi tüketirsiniz siz böyle <laughs> dersiniz.
Onları da koyuna alıştırırız sonra. Biz tutarız ondan sonra.
Öyle etmeyeceksin. Şimdi var ya, Z kuşağı çobancılığını geliştiriyoruz. Tamam mı?
Biz oynayacağım, onlar oturacak, biz sağacağız.
Çobanların eşleri bundan sonra koyun sağmayacak. Bugün onun dersini göreceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra e, sloganımız çobanlar bekar kalmasın. İki tane genç çoban.
Burada gördüğünüz
Bir de koyuna, bir de koyuna gidelim. Çok güzel olur vallahi.
hanım anamın eğitiminden geçecekler bugün.
Haydi bakalım hanımlar.
Evet, yine e, eğitici bir video olacak. Yani çocuklarımızın koyun olan sevgisiyle aşılayacağız yani. Koyun sevgisini aşılayacağız birebir. Sevsinler, emeği görsünler, e, bizlerin ne yaptığını bilsinler ki onlar da ileride ansınlar. Çocuklarına, evlatlarına öğretsinler. Hadi! Hey! Anam, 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 bu bir tatlı bu. Bu bir tatlı kuzu maşallah. Bizim bu küçük kuyruklu kuzu. Şuna bak kuyruğuna. Maşallah. Ee, hepsi ayrı bir güzellikti işte. Hadi gir, hadi. Bu arada Mehmet hastaydı, unuttuk. Ee, yeni yeni iyileşti. Arkadaşıyla dağa geldiler. Bak şimdi koyun sağacağız, tamam mı? Önce izleyeceğiniz, göreceğiniz, sonra uygulayacağınız. Dikkatlice izleyin. Eller şöyle bak. Yapın bakın iki, iki elinizde. Ha. Öyle değil, sıkacağım şöyle. Hem bilekleriniz güçlenecek, tamam mı? Hem kollarınız, pazılarınız güçlenecek sağ kan. Bu işi spor olarak yapacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Bak beni örnek alın siz, çekin.
Kameraman benim herhalde.
Hı.
Kafalarını boyayalım.
Taraflara bak.
O da bu da bitti.
Baba, bu işi yaparken en spor olarak yapacağız değil mi?
Ha?
Bu işi yaparken spor olarak yapacağız değil mi?
Hem spor hem geçim kaynağımız. Anladın mı?
Anladım.
Bu bizim... Boyadın mı annem?
Kim boya?
Tamam.
Babasının boya yok.
Boya yok mu? Ama değil mi? Orada boya olacak. Bak bakayım bir. Artık manga, mandal alacağız da pazardan alacağız. Salı günü alacağız. Mandal takacağız koyunlara. Yorumlarda gördüm. Bir abimizden Allah razı olsun. İlkay böyle yapın demiş. Her sağdığımızda mandal takacağız. En son çekeceğiz. Ahmet Emin yavaş yavaş döküyorsun.
Hı.
Şuraya.
Tamam.
Hadi dök. Bismillah de. Tamam. Gördün mü?
Hı hı.
Böyle böyle bir kova edeceğiz bunu. Sonra ne edeceğiz?
Ondan sonra satacağız.
Satacağız. Ondan sonra peynir yapacağız. Koyunların yemlerini, samanını karşılayacağız.
Alacağız.
Mehmet'e bak nasıl bakıyor. Çoban böyle olacaksınız.
Anne ne sen peynir yapıyor musun?
Yoğurt ediyoruz, peynir ediyoruz, kaymak ediyoruz. Sabah yediniz ya.
Hı.
Hepsi var.
Hı. Hepsi doğal.
Afiyetle yiyeceksiniz, evet. Doğal, hepsi doğal. Ben kayarım oradan.
<laughs> Ya. Evet. Yine yağmur yağıyor her zamanki gibi. Devamlı yağıyor. Sabah akşam yağmur yağıyor. Hadi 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 hadi. Ya çamurun içinde.
Al oğlum. Parasını veren. Bak bizim
Evet, buradaki eşleşmelerimiz şöyle Akbaran'la Akkız. Şu ekibin güzelliği. Kız, prenses. Kız, bunlar zaten karı koca oluyor. Kız, kızım, bekleyin, bekleyin, hepiniz gideceğiniz zaman. Baran. Hadi Mehmet. Mehmet girme oğlum, gel. Hadi, hadi koyuna hadi. O gelir, gel sen elleme onu. Gel.
Ha benim demek ki.
Ama sizin küçük enik de geliyor bak.
Aha.
Sizinle geliyor o. Hey!
Bugün bir e, misafirimiz var. <laughs> Yavru da gelmiş koyunla. Gel bakayım gel. E, bu da demek oluyor ki artık yavaş yavaş e, koyuna gelecek herhalde. Bakın nasıl takip ediyor koyunları arkadan. Gel. Gel bakayım. Arda çekiniyor. Gel. Niye geldin? Üşürsün yağmurda. Bak hele yağmurda. Ha? Gel hadi gel. Bugün gelmişsin gel gari hadi gel. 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 Böyle böyle abilerinden, teyzelerinden, halalarından, amcalarından öğrenecek. Eski yapılar, çok eski yapılar. Yani benim bile aklım ermiyor bunun çocukluğumdan beri ve var belki şu yapı, şuradaki eskiler böyle evlerde kalıyor işte. Tamamen taştan ve çamurdan. Bakın. Tabii göçme noktasına gelmiş. Yani eskiden modern çağ şu an uyduğumuz için yani vardır herhalde yüz yıla yakındır yani şuradaki. Bakın şurada köpek yallığı. Arkadaşlar köpekleri eskiden böyle taşlarda yallıyorlarmış. Oyma kendileri yapıyorlar. Bu da artık tarih oldu bunlar. Artık tarihe karışıyorlar. Yavru kaldı arkada, bir bakalım bir. Gelecek mi? Bizi takip edecek mi acaba? Evet, şurada yine bizim bir tane kuzu yatıyor. <laughs> Şansa bak. Her çıktığımda buluyorum ben. Bunlar eşli çıkar ama bu yeni çıkmış, daha küçük.
Bunu almayalım. Yarın alayım, büyüsün. Dokunduk ama inşallah büyür. Ee, çünkü bir tane, belki bir iki tane daha bulursak gelir, bunu da buradan alırız. Gel. Ha, yavru da geliyor maşallah. Bakın bakın. Kuzu onu kovalıyor. Kuzudan kaçıyor yazık. <laughs> Alışacak böyle böyle. Koyun yavru en iyi döverse küçükten daha iyi olur. Nasıl geliyor? Evet, bizim koca oğlan geliyor. Ne oldu? Çık! Cangız geçirmiyor yoldan oğlanı. Bizim lomok kaldıran arkadaş geliyor yani. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Geçen neydi uzak? Selamünaleyküm.
Oo, oğlan nereden geliyorsun?
Merhaba. Oy atmadan geliyorum.
Bak geçenki performansın e, çok izlendi.
Ee,
E, bazı farklı sosyal medyalarda yani böyle güç yok dediler devrede.
evet. Vallahi kafam ağrıdı.
Nazar falan değmedi değil mi?
Geçen kafam ağrıdı. Nazar değmiş.
Vallahi değdim.
Vallahi vallahi.
Allah dedim, çok dua ettim vallahi nazar değmesin, suçu bize ata bu dedim. <laughs> Ha? Neden geliyorsun şimdi? Oy kullandın.
Oy kullandım abi.
Güzelce oyun kullandın.
Oyumuzu attık abi.
Bir oy kullanmaya motoruyla köye gitmiş gelmiş. Çamurda yağmurda helal olsun. Vatanı görevini yerine getirdiysen ne mutlu bize. Dağlarda kalanlar.
Maşallah bereket iyi öyle.
Ne zaman gelelim misafirliğe?
Havalar iyi bak abi. Ne zaman geleceksin? Güneş o zaman gelecek.
Yağmurlar bitti mi gelelim?
Yağmurlar bitti mi gel.
Sen küçük falan koyun sağa kan falan.
Tamam.
Tamam geleceğiz inşallah. Allah nasip etsin hepimize.
Tamam.
Güzel bir çekim olacak senin orada. Şöyle eve geldim. Arkadaşlar acayip yağıyor. Devamlı yağıyor. Biz de alıştık zaten yağmurda her gün ıslanıyoruz. Koyunlar da alıştı. Allah'tan bu koyunlar gezmiyor. Kuyruklular normal pırlak kıvırcık olsa bu yağmurlarda tutamazsınız. Onlar hiç yayılmıyor. Hep geziyorlar yağmurlu havada. Ee, şükür bu koyunlar evin etrafında falan doyuyor. Gitmiyor yani. Yaylım aramıyor fazla. Olduğu otu yiyor. Ee, Cenab-ı Allah'ım Veriyor. Şöyle. Hadi. Şu evin aşağılarını yayılsınlar ya. Biz de üşütmeyelim. <coughs> Hasta olmayalım. Çünkü yok. Daha iş yerimiz de bitmedi. Köpekler falan duruyor. Onlara bakılacak. Hey! Hey hey! Hadi! Hadi çık! Hey! Koyunlar köpeklerin kulübesine gidiyor. Hadi! Çık! Anam! Ne? Kuzular da girmiş. Ee, arkadaşlar çok yağıyor. Diğer dama kapayacağız. Çünkü bu iki damlar da çamur oldu. Hadi çık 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 çık. <laughs> Mecbur o dama kapayacağız bunları. Hey çık! Tavukların olduğu bölüme. Bugün tavukların ayakacaklar. Hey! Çık! Biraz zor olacak kapamamız ama. Hey! Çık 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 çık! Acayip yağıyor acayip. Hey hey hey! Eski dama alıyoruz bizim. Hey! Orada da var. Bak geri gidiyorlar Mehmet, o dışarıdan kovalasın dedi. Recep. Şurada da var. Ben gitsem o tarafa kaçıyorlar. Hey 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 hey! Mecbur kapıyoruz buraya. Tavuklar da oraya dönemiş. Yok çamur rahat yatamaz hayvanlar, yazık. Şşt, hadi Mehmet. Koş koş koş, çabuk ol çabuk. Hey. Hey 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 hey. Buralara bak. Tavuklar kalmış. Ha? Hey. Hey. Evet. Kapadık tavuklarla koyunları aynı yere. Hiç girmedik ara.
Kapıları açıverelim ya.
Günlük günlük elde ettiğimiz sütten e, böyle peynir alıyoruz. Hanım anam bunu buzdolabında üç gün tutuyor. Değil mi ana?
Teneke
üç gün sonra salamura tenekeye koyuyor. Yani bunlar salamur peyniri değil mi ana?
Kışlık.
Salamur ediyoruz.
Kışlık bunlar.
Kışlık peynir bunlar. Tuzluyor şöyle. Tuzuyla beraber üç gün bekledikten sonra dolapta salamura koyuyor.
Teneke.
Buraya da anamız yoğurt, her gün yoğurt yapıyor şöyle. Ana bir tanesini koy da şunu çocuklara yesin sofrada. Evet, hanım anamız bugün e, çocuklar için çalıştı. Ana.
Çocuklara yoğurt yaptım valla.
Gelin hadi gelin.
Gel.
Ne gel?
Mantarı.
Evet şöyle.
Gel. Gel Mehmet.
Oo. Ana peyniri yediler.
Gel mi?
Yoğurdu yiyecekler.
Mantarı yediler.
Kaymağı da yediniz koyundan. Koyunu kim sağdı?
İyi amcam.
Ya gördünüz mü? Ee, neymiş? Çobanlar her işi kendi bile yapabiliyormuş değil mi?
Evet.
Buradan duyurulur. Mehmet de mantı almış. Hadi bir de yoğurdu yiyin. Bakın. Emek işte emek. Görüyorsunuz emeği değil mi? Koyun sütünden her şey oluyormuş. Hadi. Evet şimdi bak yorumla, yorumlatacağım size.
Şu yemedim.
Enerji enerji. Hadi ama değil mi? Kim çok yiyecek bakalım ben mi? Şuna. Ana yarışıyor bunlar da bak.
Sayısı kaç olsun?
Hadi Mehmet.
Onda dokuz gibi bir şey.
Hadi.
Bu kadar olsun olsun.
Az al az. O ne?
Aa. Güzel güzel.
Ha, aferin. Yiyin. Oh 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 oh.
<laughs>
Bunu yerim ben de ya.
Güzel o güzel.
Ha. Güzel miymiş?
Onda dokuz.
Güzel.
Ahmet.
Harika.
Ya buradan koyun peyniri sütü e, yoğurdunu beğenmiyorsun diyenlere gelsin. Bakın.
Daha güzel.
Reklam yemeyelim Ahmet.
<laughs>
<laughs> Reklam yok. Ee, şöyle çocukların mutluluğu, küçükken bunları görmeleri daha iyi oluyor. Arkadaşlar yok peynir yoğurt yemiyor olayı yoktur. Verirseniz her şeyi yiyorlar. Vermezseniz yemezler.
Değişik bir tat var. Nasıl güzel çocuklar.
Doğal olanı yiyorlar şimdi anne.
Görüyor musun?
Bunu yiyen bakkaldakileri beğenmez markettekini.
Zaten biz alıştığımız için sevmiyoruz marketi.
Tabii biz alıştığımız için sevmiyoruz da bunu yiyen de on...
Mesela yoğurt gibi gelmiyor bize marketteki.
ben hayatta yiyemiyorum onları.
Ya.
Hele şu kaymağı üstünde çalıverdi hanım nineniz size.
Kaymak yok mu?
Kaymak yağ.
Kaymak yarın sabahları oluyor kaymak.
Sabah yediniz kaymak.
Sabah yiyeceğiz.
Tamam mı? Güzel bir eğitimci video oldu. Çoban olmak gurur verici. Çobanlığı küçük yaşta öğrenmeye başladılar. Allah ileride de sağmayı nasip etsin size, koyun sağdırmayı. Sağacaksınız mı?
Sağacağız.
Sıcağız.
Gördünüz, ben sağdım ettim demek oluyormuş değil mi?
Kolay.
Ne olacak? Evlendi mi kimseye soğuk koyun sağdırmayacağız. Kendi işimizi kendimiz göreceğiz. <laughs> Nasıl geliyorlar? Recep de burada e, oy kullandı geldi.
Görevimizi yerimize getirdik. Ee, buradan herkese e, selamlarımızı söylüyoruz. Hayırlı akşamlar diyelim. Bir de Satiye ablamızın ricası var. Satiye'nin günlükleri de YouTube kanalı var. Oradan da takip edip Satiye ablayı da takip edebilirsiniz. Var mı demek istediğin anne bir şey?
Herkese çokça selam olsun.
Yağmurumuz yine yağıyor.
Allah'a emanet olun.
Bereketli gün.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız. Sevgilerle, saygılarla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hanım annem var mı bir isteğin?
Herkese kucak dolusu selam olsun.
Sizin bir şey demek istediğiniz bir şey var mı?
Çocuklar.
Yok.
Ahmet, ha?
Yok.
Bugün memnun oldun mu?
Teşekkür ederim. Çok güzel, memnun oldum.
Neler öğrendin bugün burada?
Koyun sağmayı öğrendim. Dağda yaşamı öğrendim. Ee, nasıl yaşandığını öğrendim.
Ya. Ya.
Bilgileri öğrendim.
Tabii Ahmet de zaten dağda kalıyor bunlarla da. Bizim burayı merak ettiğinden buraya geldi. Her şeyi gördü. Maşallah, Allah herkese sağlık, uzun ömür versin. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz. Şimdi e, Dağda Yaşam sucuklarının yaptığımız yere geldik. Her çarşamba Recep'le buraya gelip e, siz sevdiklerimize bu e, Afyon sucuklarından, kendi imal ettiğimiz sucuklardan sizlere e, iletiyoruz. E, çok e, yoğun ilgi var Recep bu arada sucuklarımıza.
Allah Allah razı olsun herkesten.
Allah razı olsun herkesten. E, neden dersen Recep, gerçekten uygun fiyatlara veriyoruz sucuklarımızı.
Evet.
Yani herkes yesin diye, yani herhangi bir çok yüksek bir kâr marjımız falan yok. Herkes alabilsin diye e, fiyatlarımızı çok cüzi miktarda tutuyoruz.